Eğer biz kitabımıza, dinimize, peygamberimize, Mekke'mize, Medine'mize, Kudüs'ümüze sahip çıkamazsak, bakın Kudüs'ten başladılar. Biz hala bekliyoruz. Biz birilerini bekliyoruz. Bu kimilerine göre beklenilen kişi geldi gitti. Evet, açık konuşuyoruz. Birilerine göre bu Bediüzzaman Hazretleriydi. Geldi gitti. Peki fütuhat? Yok. Bediüzzaman'dan sonra da bu ümmet neler çekti ve neler çekiyor. Birilerine göre işte bu şimdiki Ebu Bekir Bağdadi ve onun tilkileri, siyah sancaklılar diye Mehdi bunlar. Kimilerine göre kendi cemaatleri, şeyhleri vesaire. Yani herkes bir şeye takılmış, bir oltaya takılmış, bekliyor. Beni sokmayan yılan bin yaşasın. Yaşıyor o yılan. Ta ki Resulullah'ın koynuna girinceye kadar yaşıyor. Bu bizim imanımızdaki, sevgimizdeki, muhabbetimizdeki gevşekliği gösteriyor. Kusura bakmayın. Maksadım sizleri suçlamak değil. Ama olan hadise ortada. Akabe beyatlarını hatırlayın. Bedir gününü hatırlayın. Ashab Resulullah'a nasıl söz veriyorlardı? Seni canımızdan, seni malımızdan, seni bütün varlıklarımızdan aziz bileceğiz. Bütün varlığımız pahasına seni koruyacağız. Sen bize denizi göster, yürü diye emir ver, tereddüt etmeyip denize yürüyeceğiz. Biz sana Musa'nın kavmi gibi demeyeceğiz. Madem Rabbin sana savaşmayı emretti, sen git Rabbinle birlikte savaş, biz gelmiyoruz demeyeceğiz dediler Bedir'de. Ashab bunu demişti. Biz sürekli birbirimize bu menkıbeleri anlatıyoruz, nostalji olsun diye. Acaba biz ne dedik Peygamber'e aleyhissalatu vesselam? Biz nasıl söz verdik Cenab-ı Peygamber'e? Verdik mi? Ha, bir de işin o cephesi var yani. Biz söz verebildik mi? Yoksa muhteremler size göre de mi peygamber öldü? Bazı anlayışlara göre peygamber dönemini tamamlamıştır, miadını doldurmuş, vefat etmiştir. Şehitler bile ölmezken peygamberlerimizi biz öldürmüşüz. Acaba size göre de ölmüş mü peygamber? Bunun için mi bu kadar rahatız?
Adeta lisan-ı halimizle şunu mu diyoruz? Özür diliyorum. Arap öldükten sonra pilavı gözüne dökerler diye bir ifade var. Biz Peygamberimize böyle mi diyoruz? Ya Rabbi, senin razı olduğun Müslümanları, kendisine ben Müslümanım diyenleri değil, senin Müslüman kabul ettiklerini, kendilerinden razı olduklarını aziz eyle ya Rabbi. Onlara nusret eyle ya Rabbi. Sen imanımızın kıblesi olan Mekke-i Mükerrememizi, Kabe-i Muazzamamızı, aşkın kıblesi olan Ravza-i Mutahharamızı, Kudüs-ü Şerifimizi ve mukaddes bütün değerlerimizi zalimlerden, kafirlerden, fasıklardan, münkirlerden, firasetsiz ve basiretsiz insanlardan, cahil Müslümanlardan koru ya Rabbi.